Tipe bak. Hayvan dükkanındayız. Ondan tipe bak. Kedi. Ay, sizi. Oh my God, tipe bak. Yerim. Bu da çok tatlı. Oy. Yerim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Atlantis'teyiz. Abi süper yapmışlar. Dun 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 dun. Kipa'dayız şu an. Kipa Express'teyiz. Tamam. Tamam. <laughs> Dergiler, dergiler. Selena Gomez falan var. Fenerbahçem var benim ama bunlarla işim olmaz bu dergilerle. Şöyle. Pony falan var. <laughs> Allah'ım şunlara bak küçücükler. İşte böyle. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim orada. <laughs> Selena Gomez'den nefret ediyorum. Böyle Ariana Grande'den nefret ediyorum. Rihanna'dan nefret ediyorum. Bir sesleri güzel yani, bilmiyorum. Böyle. Dergi dolu burası. İşte böyle. Hiç doğru düzgün bir şey. Abi bu ne? Bu ne? Tövbe. Şu kitapları biliyorsunuzdur çocukluğumuzdan. <laughs> Şeyler küçüklüğümüzden. İşte böyle bir şey kocaman. Burada böyle kitaplar var. İşte burada da böyle. Burada çocuk. İşte küçük prens var. İşte bu çok sevdim. <laughs> Adından bir şeftali bin şeftali. Değişik bir şey.
Fenerbahçe kalemi. Bu arada arkadaşlar sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Muhtemelen kısık geliyordur. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya? Arkadaşlar biz buraya oyuncakçı falan da geldik. Çikolata kakao masalar falan. İşte oyuncakçıya geleceğim. Ya yeni çıkan 5. seri Cici Bici'den alacağım ya da miniş alacağım, bilmiyorum. Varsa Cici Bici alacağım. Onun vlogunu da çekeceğim. Ayrı mı çekerim, bu birleşik mi çekerim bilmiyorum. Her an yarıda kesilebilir. Özür dilerim bu yüzden. Evet. Vlog çekeceğiz böyle. Bu arada Atlantis'teyiz, meydanda. Bisiklet, bisiklet, bisiklet. Gidiyoruz. Havalandırma. Neyse şimdi çarpayım falan. Gidiyorum. Oo, toplara bak. <gasps> Arkadaşlar burada da miniş var. Oo. Söyle poniler, minişler. Arkadaşlar istediğim minişi buldum. Bunu alacağım ama önce bir asıl oyuncakçıya bakacağız. Şimdi bir terzi uğrayacağız. Bundan iki tane varmış, birini arkaya koyduk. Gördüğünüz gibi işte. Şu anda duran tatlı şeyi alacağım. Eğer o istediğim Cici Bici'den yoksa. Varsa da onu alacağım. Arkadaşlar çok tatlı ya. Evet. Poniler, poniler, sahte, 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 sahte. Bebekler falan var. <gasps> İnanmıyorum. Emoji yastıklar var. Arkadaşlar bu paket içinde oldukları için bir tanesini çıkarmış. En sevdiğim emoji. Uf, yumuşacık. Çok güzel emoji yastık. Bunlar kaç lira? Oh my god, çok ucuz, 5 liraymış ama üzgünüm ki bunu yapmayacağım. Minişi ve Cici Bici'yi biz annemle iddiaya girmiştik. Onun için bana onu alacak. Dayım da var yanımda. Ne yazık ki bundan alamayacağım. İşte şu jelibonlar falan var. Ay arkadaşlar ben her kipa girişinde miniş bulamıyordum. Kalmıyordu. Şimdi buldum. Çok tatlı. Bundan alacağım büyük ihtimalle. Şimdi toplar falan. Öyle. Televizyon. Tableti görün ama benim yansımamı görmeyin. <laughs> İşte böyle falan böyle. Annem bile bulamıyorum. Annemleri bulamıyorum. Arıyorum şu an. <laughs> Çile. Ya Rabbi. Bir dakika önce buradaydınız. Nereye gittiniz? Bulamıyorum.
Acaba seslensem mi? Ben buraya gidiyorum. Sallanan salıncak, sallanan salıncak. Benim vazgeçilmezimdir. Uhu. Çok zevkli geliyor abi. Uykumu getiriyor. Arkadaşlar burada belki yakında yüzümü gösterebilirim. Bilmiyorum. İşte böyle minik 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 çok tatlı. Dururu. Ben şimdi oyuncakçıya gidene kadar, terziye gidene kadar durduracağım. Çünkü her an kesilebilir. İşte diyordunuz Kipa Express'te terzi. <laughs> Maşallah yani 4.90 şunlar. O küçükten yok burada. Böyle göstereyim hatta. Böyle yani benim karışımı. Buraya geliyor. Burada böyle. Sesim kısık çıkıyorsa özür dilerim. Millet bana bakıyordu ondan şey biraz. Of erimiş bu. Bu arada arkadaşlar burada çok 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 eskiden şöyle eski minişler varmış ama işte öyle. Poniler falan da var. Pony şunu almak istiyorum da çok çirkin görünüyor mu bilmiyorum. Şu çok tipsiz, çok tatlı. Bunu sevmiyorum. Ona bir bakmak istiyorum ama ulaşamıyorum. Arkadaşlar aldım şimdi böyle bir şey. Böyle bir pony. Ama bunu almayacağım. Şimdi gidiyor. Oyuncakça gidiyoruz.
Bilgisayarımda yok.
İlk önce terzi. Şimdi oyuncakçı. Sesim çıkmıyorsa çok özür dilerim.
Bakalım çarşıya gelirseniz biraz vakit verin.
Geldik. Tamam.
He.
Bilgisayarda. Evet arkadaşlar. Karavanımız falan var. Bu var, bu var. Bu set bende var.
Ne oldu?
Bakıyorum.
Ben kapının önündeyim, tamam mı?
Tamam. Çok tatlı.
Beğendiğin bir şey olursa söyle.
Şuna bayıldım. Çok tatlı. İstediğimi buldum. Çok tatlı.
Oradan aldım. Burada evi var. İşte buzdolabı falan. Hepsi karavan. Evet arkadaşlar, ben bir şeyler alacağım. Diğer videomda da açılımlarını, neyi aldığımı göreceksiniz. Görüşürüz.